Melek ne yapıyorsun?
Kediyi oynatmak. Eğitim yaparız.
Melek kaç tane kedi var?
Öbürsü dört. E, bunların hepsi dişi galiba. Çünkü hepsi üç renkli. Üç renkli olanlar dişi oluyordu.
Kaç kardeşler?
Dört kardeşler. Şu rengi biraz açık. Diğerlerinden daha açık olan beş kardeşler bunlar galiba. Orada da anne, anneleri var galiba. Beş oluyorlar. Şöyle yüzünü açayım. Çok oynak bu, oynak. Bu da üç renkli olanlar bildiğiniz gibi dişi oluyordu. Oy! <laughs> Gel.
Karanlık ama orası.
Öbür yavruları da oynatalım, gel.
Bakalım karanlıkta görebilecek miyiz? Görünmüyor Melek.
Görünmüyor da.
Buraya doğru getir belki. Daha güzel çıksın kamerada.
Bak şu, bak oynattım. O bana alışık. Daha dün sevdik onu. Gelmiştik buraya. Hop! Oy! Oy! Ne oldu ya?
Oyun istiyorlar. Onlar daha bebek biliyor musun?
Bak ya. Oy.
Melek bu tarafa doğru geçsene, ışığa doğru.
Gelin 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 gelin. Gelin gelin gelin. A- arkadaşlar annesi bu.
Annesi izliyor bizi ama Melek.
<laughs>
Her an saldırabilir ha kötü davranırsan. Anneler koruyor.
Oy!
Melek yüzünü göremiyorum kızım.
Ya şu kakalerin yüzünden göremiyorsun ki arkadaşlar.
Aa, senin en sevdiğin buydu değil mi?
Evet, bunu çok seviyorum.
Adını ne koymuştun bunu?
Dur. Greyfurt koydum. <laughs> Şimdi onlar oyun oynuyor bununla. Böyle dün bir şey yaptım. Ee, e, karanlıkta çok görünmüyorlar. O yüzden bir tanesini şimdi yapabiliyorum.
Melek, kediler kimlere miyavlar?
Dur. Şunu şuraya koyalım mı? Kucağıma alacağım.
Ama oyun istiyor aşkım. Melek.
Bu bana alışık olduğu için kucağıma istediğim zaman alırım ama annesi. Arkadaşlar bu arada sadece kediler insanlara miyavlar. O da geliyor, o da geliyor, o da geliyor. Hepsi geliyor.
Kedileri elinizde falan oynatırsanız iki üç gün sonra gelecekler. Sizin ellerinizle oynamak isteyecekler. Siz de bilgisayar taşırken ya da e, oyun oynarken bilgisayar tabletinizde e, ellerinizi tırmalayabilir. O yüzden çok elinizle oynatmamaya çalışın.
Hmm, sopayı da.
Tırmalama aletini ellerini alıp böyle tırmalayın. O zaten gide gide alışacak.
Hmm.
Parmağı sıkıştı.
Sen kediler hakkında çok bilgin var.
Parmağı sıkıştı. Heh. Uy.
<laughs>
Kameraya gelecek şimdi. Peki bıraksan bir. Uhu. İyi hareket.
Zıplattırsana Melek.
Zıplattırırım, koşmam lazım. O da geldi, o da geldi.
Bir azıcık hemen havaya kaldır, zıplar. Ha bak işte.
<laughs> Yeri düştü. Hop. Hop.
Biraz dokunmalarına müsaade et.
Hı.
Evet.
Hop.
Azıcık dokunsunlar kız. Ha.
Uy.
Melek, bu parkta çok mutlular ama.
Hı.
Anneleriyle birlikte mamaları da var, suları da var.
Biz en son şunu alacaktık değil. Kardeşleri var diye.
Tabii onları ayırmamak gerekiyor. Onlar doğal yaşamlarında mutlular. Ama bakımlı yerlerde mutlular.
Hop. Hmm,
İyi Melek, kapatalım o zaman.
Biraz da kucağıma alayım mı?
Tamam.
Şunu. Kaçıyor bu elimden benim.
<laughs> Çünkü evet, oyun istiyor.
Oyuncağı görünce. Ya, ya.
Ama şimdi arkadaş anne annesi kardeşleri var Melek.
Oy. Tamam, bu da geliyor. Bunu biz geçen gün mü? Dün çok sevdik.
Hı, evet seni
Bildiğiniz gibi yarın okullar var.
evet senin yanında bir saat uyudu değil mi?
Buz.
Kucağında uyudu.
Evet. Hatta iki üç kutu gelirse var ya.
Biz bunu öbürünü sevmeye geldik. Diğer kaç kardeş olduğunu öğrendin değil mi?
Hepsi geldi. Evet, dört kardeşler. Beş değil. Dört kardeşler.
Öyle mi? Peki.
Ee, anneleri de olunca beş oluyorlar.
Peki.
Ee, babaları da varsa altı oluyor. Dayısı da varsa yedi oluyor.
<laughs> Yok amcaları, teyzesi, kayınvalidesi.
<laughs>
<laughs>
Amcamları da var.
Ay, amcaları da olmasın.
<laughs>
Dayısı olsun, dayısı. İyi.
Öbürsünü ya gelin bir.
Tam
Okul var, iyi dersler.
Şimdi bunların uyuma saati geldi. Oynayacaklar, sonra uyuyacaklar. Biz de şimdi parktan gideceğiz. Oynay e, e, belki evde iki üç dakika eğlenip tekrar uyuyacağız. Çünkü yarın okul var. Bay bay. Sizi çok öpüyorum. Bunlar oynamaya devam ediyor.
kedileri ne yapsınlar?
Hatta kavga ediyorlar.
Evet.
Oyun oynuyorlar.
Kedilere baksınlar mı insanlar?
Baksınlar. Böyle bizim sokakta bir tane bir, bir tane çocuk var. Hep kedileri böyle şşt şşt yapıyorlar.
A, çok yanlış.
Bize iki tane yavru kediler bunların daha küçüğünden getirildi. Biz de onlara baktık. Ee, maalesef to, e, bizim binada istemedikleri için e, karşı kaldırımda beslemek zorunda kaldık ve diğeri e, bizim bir tane e, bir yer var. Orada kayboldu. Bir yerden çıktı parkta falan.
Hımm, olabiliyor. İyi, herkes kedileri sevsinler, beslesinler.
Evet. Zıp zıpa gittiler orada. Bay bay, sizi çok öpüyorum. Mutlaka okulda öğretmeninizi dinlemeyi unutmayın. Bay bay.